Tarlada gezimiz devam ediyor. Yanımızda bir teyzemiz var. Teyzem, seni tanıyabilir miyiz?
Ben Fatma Kırman.
Fatma Kırman.
Fatma Kırman.
Fatma teyzem, şu anda patatesler sökülüyor. Sen de burada talimat veriyorsun zannediyorum, öyle mi?
Ben de talimat veriyorum. Hastayım. Bana bir şey demiyorlar. Ben burada oturuyorum.
Çok güzel. Geçmiş olsun.
Seyrederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl patates hasadı, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok şükür bakalım. Pek bir şey etmez, yüzüm gülmez de Allah o kadar veriyor.
Evet.
Çok şükür.
Geçmiş yıllara göre rekoltede verim kaybı var mı yoksa daha mı iyi?
Geçmiş yıllara kadar aynı bir duru gibi, hiçbir farkı yok gibi. Bunu ne bileyim, patatesin bir değeri yok milletin yanında.
Evet.
İşte ama yapacak bir şey yok.
Ama pazarda ketenlinin patatesi aranıyor. Yani orası güzel olur diye.
Evet. Patates, ketenin hilesi yok.
Evet.
Güzel olur toprağından mı neyinden ise. Oradan işte böyle yani bu ekiyoruz dikiyoruz işte, yapacak bir şey yok. Yiğidin doyurman bir köydeyiz. Hamdi senalar olsun Allah'ıma yine de. İyiyiz bakalım, şükürler olsun.
Eyvallah.
Yapıyoruz işte, ekiyoruz, buyur.
Siz unu elediniz, eleğe astınız artık, doğru mu?
Benim iş bitti galiba.
Gelinler, kızlar çalışıyor.
Gelinlerim, kızlarım çalışıyor, torunlarım çalışıyor.
Ne güzel.
Sağ ol. Kayıp itti benim iş.
Evet.
Benim iş.
Buradan bizi yönetenlere bir talebiniz, bir sözünüz var mı?
Ne gibi yani?
Üreticiye desteklemesiyle alakalı neler söylersiniz? Yani yetkililer çiftçiyi desteklemeli mi yoksa yeteri kadar destek veriyor mu?
Desteklemeli yeteri kadar nereden verecekler? Tabii destekleyecek tabii.
Vermiyor değil mi? Evet.
Tabii destekleyecek. Çok adamlar yani mağdur, yapamıyorlar, olmuyor, yetmiyor. Yani hele şu günlerde yetmiyor.
Evet.
Tabii destekleseler iyi olur, güzel olur tabii.
Eyvallah teyze.
İyi, şükür bakalım böyle.
Teşekkür ediyoruz teyzem.
Sağ olun, ömrünüz çok olsun.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.
Size de kolaylıklar dilerim.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Allah gönlünüze göre versin.
Allah razı olsun.